Merhaba arkadaşlar, ben Endemik'ten Melih, yanımda YİĞİT Efe var.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, bugün yine her zaman olduğu gibi YİĞİT Efe ile vs atacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Özlemişsinizdir diye video çekiyoruz arkadaşlar.
Oğlum daha adam gibi abonemiz yok. Niye özlesinler adamlar?
İleride bu videoyu izleteceğim Yiğit Efe'ye, güzel abonemiz olursa.
Olacak sanki.
Olacak olacak. Arkadaşlar eğer destek verirseniz abonemiz daha yüksek olacak.
Olmayacak.
Olacak arkadaşlar. Siz desteğinizi esirgemeyin. Bu Yiğit Efe'ye de kapak çekelim. <laughs>
Çekersiniz arkadaşlar. Bu kanalın bütün ifşalarını çıkaracağım size. Çıkarayım mı Melih?
Başlatıyorum o zaman.
Dur lan.
Evet, Yiğit Efe'yi bekliyoruz arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle Yiğit Efe ile vs gelmesini istiyorsanız like
Oo, bak.
atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En yakın zamanda gerçek ekiple video gelecek.
Gerçek iki.
Ekibi tanıtım videosu da gelecek arkadaşlar.
Ama okullar bitecek arkadaşlar. Karneleriniz nasıl diyecektim lan? Sınavlarınız nasıl lan? Sınavlarınız falan nasıl?
Onlar çok zeki oldukları için sınavların hepsinde takdir gelecek arkadaşlar.
Doğru. Arkadaşlar benim şu an ortalamam teşekkürlük 84.200 ve bütün sınavlar bitti.
Evet. Evet. Rahatladık.
Teşekkürü ben çok az puanla kaçırıyorum.
Kaçırıyor mu teşekkür bir de?
Ay teşekkür diyorum lan taglere. Mal bir de teşekkür. <laughs> Arkadaşlar ekiple süper bir videolar çekeceğiz artık.
<laughs>
Ve az önce Meleğe sanayi dostu yaptım.
Evet. Ama Yiğit Efe yemedi. <laughs> Duruyor şurada kenarda. Kanka öldürme, bende daha gelmedi. Öldürme, daha gelmedi, daha gelmedi.
Arkadaşlar tabii Melih'in telefonu alacak. Kaç FPS lan senin telefon?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar abone olursanız FPS'im yükselecek.
Yeni telefonu alacak.
Her abone olduğunuzda FPS'im yükseliyor.
O sırada anlık 3 <laughs> hiç abone ol. Haydi başladın mı?
Başladı. Başladık Brawl Stars'a. Bu ilk VS gibi olmayacak Yiğit Efe.
Git lan. Niçin?
Öğrendim oynamayı.
Öğrendim.
<laughs> Öğrendim deyip ölen ben.
<laughs> Öğrendim mi yoksa öğrendim mi?
Öğrendim.
Başladı gene Brawl Stars.
Bu çok sekiyor ya. Ya hak. Ama OMG bu ne?
Clarice kantar.
Konta.
Ya bu ne abisini? Sıkıyorum ölmüyor.
3 kişiyi şutladı Yiğit Efe, günaydın.
Kimi şutluyorsun dayı?
Anne.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar burayı sansür atalım lütfen.
Atacağım atacağım, merak etme sen.
Özür dilerim arkadaşlar, yani kötü kelimeler söylemek çok ayıptır.
Evet ayıptır. Siz sakın Yiğit Efe gibi olmayın.
Arkadaşlar ben çocukluğumu yaşayamadım.
Aga be.
Dererere.
Şimdi buradan kalkacağım, Yiğit Efe bir çakacak ağzımın ortasına doğru.
Nişanı aldım.
Oh! Canı gördün?
Kaç?
Bir gıdım.
Tabii şerefsizim ben.
Yiğit Efe arkadaşımız çok şerefli bir insan olduğu için dir.
Ben çok şerefliyim arkadaşlar.
Kesinlikle şeref yoksunu değil.
Melih bu sana gelsin.
Kesinlikle şeref yoksunu değil.
Melih bu sana gelsin, bak bak.
Nah mı çekiyor?
Hayır hayır. Ne çekiyorum? Dur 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 dur, hareket yapacağım, izle izle. Dur lan, hareketim izle.
Al sana hareket. <laughs> Yiğit Efe'ye hareket yaptık arkadaşlar. Gelme lan. Miço gelme lan.
Ay mamito.
<laughs> Öl lan öl. Öl. Onun bile kadar.
<laughs> Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bismillah.
Yiğit Efe felsefesi, akıllar maldır.
Ya hak ya hak. Bence de. Bu sen.
Sen akıllısın ve malsın. Bu senin takdir mi teşekkür mü Melih?
Takdir abi 95 ile geliyor.
Yemin et lan.
Evet 95 ile geliyor.
81 ile gidiyor. 84 ile gidiyor hatta. Vurdum mu lan seni?
Aman.
Oha!
Sakın böyle kelimeler kullanmayın. Kamu spotudur.
<laughs> Senin kamu spotuna.
Lan ben daha çok vurdum. Yemin ediyorum daha çok vurdum.
Abi senin 9-2 eski vs gibi olmayacak. Oğlum ikide bir kafana geliyor bu. Kafana bile gelmiyor. Üstünden geçiyor değil mi?
Uzi misin kanka?
Yok Groza. Gelme lan. <laughs> Mico gelme lan.
Selamünaleyküm.
Nereye gidiyorsun lan?
Lan lan lan. Lan yaklaşma bana.
Başladık Brawl Stars'a.
Oğlum ya bunda pompalılar şimdi çok kötü gelecek.
Lan neredesin? Karşı evde.
Canı çok az, o yüzden gidiyor.
Gelme lan. Kaç kaç kaç.
Vursam öleceksin değil mi lan?
Evet aynen o şekildeyim. <laughs> Lan gelme. Gelme. <laughs> Gelme.
Oğlum
Sen gelme ulan ayı.
Gelme. Yarına planı yok muymuş gibi yürür yanıma düşecek yanıma hiç acıma.
Acımıyorum abi.
Kararır gece Yiğit Efe ama öldüm o yollar yana yana.
Lan bu ölmedi.
Abi SKS var. Siz sakın milletin içinde osurmayın.
Osurun osurun.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne?
O duvar arkası vuruyor ama. Sen buradan bana vuramazsın ki. Adam gibi.
Neredesin?
Ya Allah bismillah.
Anlık benim bacak hareketi. Arkadaşlar öyle kötü kötü bacak hareketi şeyler falan demeyin, sapık. Günah.
Yiğit Efe ne diyorsa doğrudur, katılıyorum.
Mele şerefsiz.
<laughs> Katılıyorum. Lan neredesin? Demin buradaydın.
Bilmem neredeyim ben. <laughs> Küfür var.
Küfür basaydı. <laughs>
Nasıl geçirdim lan?
Mini 14'tesin değil mi?
Diyor.
Mini 14'te değilim diyen Yiğit Efe'nin Mini 14 kullanma şeyi.
Hayır, Mini bu Mini 14 mü lan?
Ha bilmiyorum.
<laughs> Her deyip de bilmiyorum demek.
Ya hayır yok böyle bir şey.
Ay Mini 14.
Adam kapıya sıkıyor. Kapıdan ne istedin lan? Lan kapıdan ne istedin lan?
Seni. Ama vermedim.
O zaman geliyorsun buraya.
Babu babu babu.
Efendim canım.
Babu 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 babu.
Arkadaşlar burada şiddet artı bir bakalım.
Şiddet.
Melih bana şiddet uyguluyor. Ben Melih oyunda şiddet uygularken ben gerçek. Oğlum senin kaç katınım lan ben? O 6 ben 10. 16 hatta.
10 katımsın.
Ondan. <laughs> Selamünaleyküm.
<laughs> Gladys kontrolünü kontrol. <laughs> Adamın uçtuğu yere bak.
Hadi gel gel vurmayacağım vurmayacağım.
Öp beni, yala beni, şup beni. <laughs>
Öp beni, yala beni, şap beni, şup beni. Oğlum ben...
Ne sıkıyorsun lan? Kolsuzluk şekli. Şu şekil. Oha dayı ne yaptın ya? Gidiyorum.
Gel. Ben de mermi dolduruyorum.
Ben de mermi doldu. Oha kafa çekti lan. Adama mermi dayanmıyor.
Dayanıyor mu dayanmıyor mu? Canı çok az değil mi lan?
Yani biraz az. Şimdi iki katı. Neredesin lan? Geldim lan.
Selamünaleyküm.
Oha dayı neredesin?
Selamünaleyküm.
Ne geliyorsun lan?
<laughs>
Adamın yerini anlayana kadar öldüm ki. Şimdi iki katımsın. Lan ne kadar çok uçtum.
Kaça kaç?
10-18 %8 fark var.
Lan! Ben de adamın orada olduğunu bilmiyordum. Dur. <laughs> Şeref yok sana. DBS.
DBS'le oynuyor. Kolsuza bak. Kolsuza bak. Lan.
Oğlum bir de 2 saattir.
Pompacıyım ben.
Ben
Canım çok azdı malayla böyle pusuda bekliyor.
pompacıyım lan ben.
Pompacı.
Pompacı.
<laughs>
Ben pompacı mülayim arkadaşlar.
Öp beni, yala beni, çöp beni.
<laughs> Bol kahkahalı videolar.
<laughs> Bu videonun başlığı.
Lan neredesin sen?
Önündeyim mal.
Of. Eğer Yiğit Efe'nin otistik olduğunu düşünüyorsanız videoya like at.
Anlık 0 like yemiş.
Lan havada sıkıyor.
Lan gel, gelirdi bu arada o sana.
Öp beni yala beni şap beni.
Senin gibi şerefsize gelirdi.
Öp beni yala beni şap beni şup beni.
Çap beni, şup beni.
Gel gel, daha geleceğin varsa göreceğin de var. <laughs> Oha. Ses.
I'm interesting. <laughs>
I'm
Oğlum bu ne lan? Aa bak dur bir dakika.
I am GTA 5.
Hayatımda ilk defa bu silahı görüyorum.
Lan ne vuruyorsun?
Taramalımış tam bu.
P90. Oha.
Hayatımda ilk defa görüyorum bu silahı.
Hayatında ilk defa P90 mı aldın lan?
Evet.
Oğlum hiç drop'a gitmedin mi lan sen?
Yo.
Çocuğa yazık lan.
Oğlum lan ben dropçu değilim. Şerefsiz değilim.
Ben drop'a gidiyorum. <laughs>
Melih şerefsiz diyenler videoyu like atıp beğenebilir mi?
Gelme, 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 gelme.
Yan dürbünle o vuracağım. Oğlum lan dürbünü kapatmadan vuracağım seni.
Öp beni, yala beni, şop beni, şop beni.
Beni şup beni.
Eskiden neydi? Şimdi ne? Öp beni, yala beni, şop beni, şop beni lan.
Arkadaşlar lan bu videonun
Pompalı var adamda. Ben hala adamı
pompalı. Lan yürü git.
pompalamasyon. Bu benim misyon.
Lan.
Heh, geçti.
Sen lan.
Şimdi en sevdiğim silahlardayım işte. Öp beni, yala beni, şap beni.
Bak bak izle.
Of, kafa çektim adama. Bu yalnızlık sonra. Ben dinozorum. Yalan değil bu arada.
O ne alaka?
Ben dinozorum.
Camdan mı vuracağım beni? Hayır! Olamaz. Bu silah da yakınıma gelmemeli bu.
Sevmek.
Geliyorum.
Gelemezsin.
Havada mermi değiştireyim ben.
Oo bak şu pozisyonda şu an Melih. Dur bir olduğun yerde dur. Dur lan.
Batshuayi.
Az önceki durduğun yerde dur. Bak şimdi sana öyle bir çok şereflilik yapacağım. İzle bak şimdi. Orada Melih tam orada böyle eğilerek dur, tamam mı?
Batshuayi.
Sana çok güzel bir hareket yapacağım. Tamam, ayağa kalkabilirsin.
Hayır. Hayır. Kafa yemek istemiyorum.
Lan! <laughs> Nereden çıktı lan bu?
Abi vallahi ben bir şey yapmadım.
Sen bir şey yapmadıysan kim bilir.
Abi ben demedim abi. Onlar dedi abi. Ben demedim. Ben demedim. Abi neredesin?
Bana yaklaşırsan seni okulda
<laughs> Benim otizmlilik seviyesi.
Arkadaşlar Melih otizmli diyenler videoya like at.
<laughs> Alın lan kalk.
Dibinden gel.
Of.
İzle de oğlum 24-15.
Biraz kiss al.
Melih bana kill saldığı için şeref.
Dın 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 dın.
Bana yaklaşırsan.
Ya zaman oynama. Şerefsizlik yapma bana.
Lan! Böyle giderim aga. Ya olduğun yerde duracaksın. Dın, dın, dın. Sen de şu an Melih, sendeki silah hangi silah?
Bileyim. Hayır. Canım yok lan. Gıdım canım var. Lan oraya nasıl düştün? Kafamın dibinde.
Lan.
Kafamın dibinde.
Avni sana böyle yapma demiştim. Gel lan sen buraya.
Ya öldüm ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Kanka salvodayım şu an. Dörtlü atıyor, izle bak.
Ya yapma ya. Yapma. Hayatım gözümün önünden geçiyor. Yapma şunu ya.
Geçelim.
Yapma.
İstemiyor mu?
Din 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 din. Din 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 din.
Oh. Yarabbim şükür.
Bir kill saldık.
Bugün de doyduk ya.
Din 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 lan lan.
Ben öyle küstüm ben. Küstüm küstüm küstüm. Küsmedi. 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 Küsmedi.
Arkadaşlar Melih PUBG için ağlamışlığı var.
Hayır.
Hayır. Melih sen bunları gör.
Oha. Ne atıyorsun lan? Ben adama boncuk atıyorum. Ha.
25'e geçince sen de görürsün bunu.
Ne? Of.
Bak bu benden sana hediye.
Aras kargolama şirketlerimizle.
Lokman abi.
<laughs> Aras. Hayır. Korkandan. <clears throat> Geliyorum abi. <laughs>
Raşama geliyor.
O ne, nereye vurdun ama? Yenildik. Her maç rezil oluyorum. Boş verin anasını, gel oynayacağım. Mermiyi ne ara sıktın sen?
Kanka artık ölüm şansın var mı yok mu bilinmiyor. Sana yakından oynayacağım. Çünkü gereken silah yakından. Almıyor.
Öldük. Öldüm. Kazandı.
Hani eskisi gibi değildi lan. 20 kaç? 29 17.
Eskiden en azından bir farkla yenilmiştim anasını satayım.
Neyse gene de iyiydim.
Ama yine de iyi ilerledim. Bir hile yaptı. Yere yapıştı.
Yere yapıştı.
Oğlum ya.
Hayatta bu kadar havalı olup bu kadar da rezil olan başka bir insan yok.
Melih, ses tonunun ayarlamasının gücünü... Arkadaşlar siz kaç yaşındasınız? Lütfen yorumlara yazın. Melih, bizi izleyen kitlesi kaç yaş?
Bilginizi toplamaya çalışıyor. Sakın yazmayın.
Arkadaşlar
Su kaynatıyoruz arkadaşlar. Tahta kaşığın içindeki şeyler yok olsun.
annesinin telefon numarasını tersten yazabilene 500 TL veriyoruz arkadaşlar. Neyse.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videodan ben de görüşürüz diyeceğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayın. <laughs> Videonun sonu mükemmel. Olmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.